Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte o meşhur olan
Hey, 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 greetings.
Anıl söylesin.
First day, I feel like honestly, it is a miracle that
O dönerci oyununu oynuyoruz. Ve karakterim gördüğünüze göre birazcık değişti.
Allah
Evet, Anıl karakterini değiştirdi.
Kaslı yaptık kendimizi birazcık yani.
Evet, ben de böyle kaslı yaptım. Aynı, sadece kaslı yaptım.
easy, no? So without further ado,
Lava chicken lava.
He. He he.
imagine you made an order. Shawarma with the corner.
He.
He he.
Sen neden telefon açtın?
You can see the order near the window. To make a
He
Keşke Türkçe olsaydı oyun ha.
shawarma, you need to take a lavash from a package and put it on the work
Gel.
he.
table.
Ama dürümleri hazırlayacağım ben.
Ben hazırlıyorum.
İlk dürüm ben, ilk dürüm ben.
Can hayır.
See the order?
Can ben hazırlıyorum.
Koydum. Tamam, bunu sen hazırla hadi.
Take the chicken near the meat jumper and put it on the lavash.
Öyle anlaştık. Ben vereceğim, o yapacak.
Nasıl kesiyoruz?
Dur ya dedi. Alacaksın.
He, alıyor muyum?
Alıyorsun ha. Sonra şuraya götürüyorsun.
Great. Take lettuce near the work table and
Adam gelsin.
Ha, öyle de koyabiliyorsun.
lavash.
Ama direkt alıp şuraya koyabilirsin.
Dur Can, adam gelsin. Adam. Chicken diyor.
Ne yapıyor?
Ya.
Bak buradan al diyor. Sonra bunu da buraya koy diyor.
Nice.
Ay ben senden daha akıllıyım lan.
Now get near the work table and wrap the lavash to make a shawarma.
Hayır Can, Türkçe yapamıyor muyuz?
Congrats, you made a shawarma.
Yapamıyoruz.
Now throw it part of the order.
Dur bekle, ben kendimi yapabilirim. Bakayım.
Aa,
Ayarlar.
If everything is correct, a part with shawarma will be crossed out.
Deyim dili.
By the way, you see how the lettuce is also have stock.
Ha, buldum ben, Türkçe yaptım.
ben de yapayım.
Take the lettuce yourself from storage room and put it on the lettuce box.
Bekleyin arkadaşlar, şu an yapıyoruz. Türkçeyi buluyor. Ben Türkçe yaptık.
Ne diyor? Sarmaşıklı.
Ya sarmışık istiyormuş. Tam sarmışık yapayım abi.
Yap bakayım.
Lavaş al.
Al bakayım lavaşını.
Alıyorum. Alıyorum abi.
Bir dakika, ne diyor? Maydanozu kendiniz depodan alın ve sonra maydanoz kutusuna yerleştirin.
Lan! Lan can alamıyorum.
Maydanoz, dur maydanoz aldım.
Can lavaş elle.
Dur, ne diyor? Alın ve sonra maydanoz kutusuna koyun. Aa, ben yaptım.
Can.
Ben yaptım. Lan.
Oğlum alamıyorum.
Çık oradan, almayacaksın lavaşı.
Nereden alacağım?
Lan buraya gitmiş, dur. Bana oğlum ben daha güzel yapıyorum lan, bakın.
Lavaş nerede?
Çekil oy, çekil başımdan çekil.
Lavaş nerede?
Great!
Ha bak yaptım ben işte. Bak
Lavaş
You can find
yap.
nerede?
all of the things in the work table.
Lavaş, lavaş.
Open the fridge and take the cola.
Bir dakika, buzdolabını aç ve kola al.
Then throw it into the window too.
İlk önce onun dediklerini yap.
Ya lavaş, lavaş yok. Maydanoz yok.
Kola al.
Bir şey değil. Lavaş yok. Lavaş yok.
Şimdi al.
Lavaş. Lan eşiler ne?
And
Oğlum ben daha güzel yapıyorum bak.
Ya oğlum alamıyorum, alamıyorum.
you have finished your training.
Nasıl oluyor?
Daha yeni geldim, açıldı için. Ve tebrikler, siparişiniz tamamlandı. Evet, tamam. Ne diyor?
Aa, Hasan geldi lan.
Tavuk. Aa, Hasan geldi.
Hasan.
Arkadaşımız geldi. Bu da Anıl'ın arkadaşı.
Hasan.
Ne yapıyor?
Hasan yanağından öpeyim mi gel?
Ama gel şunu yapsana. Ne istiyor Hasan?
At. Hasan.
Tavuk istiyor. Tavuklu. Bir tane tavuklu.
Tavuk.
Tavuklu.
Tavuk mu sadece?
He, tavuk sadece.
Sadece tavuk.
He, tavuk sadece.
Tamam ben yapıyorum.
Sen selamünaleyküm, ne yapıyorsun?
Tamam. Ben sana fırlatacağım.
İyi misin Hasan? Fırlat ver.
Ot. Hasan. Oğlum Hasan'a benziyor.
Sosis. E zaten Hasan. Bu Hasan'ın karakteri arkadaşlarımız böyle gösteriyor. Hadi git.
Burada ne zaman arkadaşlarımız geliyor. Tavuklu istiyor.
Blocks kola, ben kola alıyorum.
İki tane istiyor.
İki tane mi istiyor? Bir tane de sen al. Bir tane de alayım.
Tamam.
Bir tane de alayım. Sen diğer siparişler için başka şeyler hazırla. Ama bak ne yapalım biliyor musun? Bütün siparişleri hazırlayalım. Sonra bir anda şey yapalım. Ne geldi? Kim geldi lan? Lavaş.
Aa, kim bu?
Kim bu?
Sen arkadaşın mı?
Ha, senin arkadaşın ya, bu kim falan demiştin sen.
Ha.
Çekil bakayım. İki tane tavuklu istiyor.
Ama tavuk istiyor. Tamam. İki tane tavuklu mu?
Ha, iki tane tavuklu.
Emin misin?
Evet eminim.
Tamam. Sen buradan alabiliyorsun değil mi?
Dur evet.
Al sen oradan.
Dur bekle bakıyorum ya dışarı falan çık.
Can alsana.
Attım mı lan?
Can al.
Geldim atıyorum tamam. Sen diğer siparişler için hazırlan.
Atıyorum ben.
Bunu bir tane daha yap.
Ot.
Aa oğlum attın lan. Kola istiyor musun abi? Ha bir de blok kola istiyordur. Ya kola verelim.
Atıyorum. Abi geliyor. Fıy.
<laughs> Gitti.
Verdim lan buradan.
Bakalım şimdi kim gelecek? La la la.
Kim istiyor? O sırada kim geldi?
Aa. Aa birisi zile bastı. Hayalet bastı yani.
Aa, Golden.
Kim o? Aa Golden benim arkadaş. Selamünaleyküm. Neyse sen iki tane sarmaşıklı bir tane blok kola.
Ne? İki tane sarmaşıklı mı?
Evet iki tane sarmaşıklı. Al bakalım. Selamünaleyküm bak. Selamünaleyküm bak. Bu da bizim sınıfa yeni gelen çocuğun Roblox karakteri. Bir tane daha at.
Attım lan. Attım gitti mi o?
Yok yanlış yaptın. Yanlış yaptın.
Neli istiyorlar?
Lan sarmaşıklı deri. Al maydanoz al.
Sarmaşık işte.
Aldım bir tane koydun.
Koydum.
Sadece böyle sonra böyle mi verdin?
Evet. Lan sarmaşıklı et versene adama.
Öyle değil. Zaten hepsinde et oluyor. Çok bilmiş. Gönder bak. Gönder.
O zaman ikisinden
Bak işte.
de varsa ne söyle.
Hayır hepsinde her zaman hepsinde tavuk olacak.
Sen mi yapıyorsun?
Yok ben bunun içine koyacağım. Ya bırakamıyorum.
Bırakamazsın onu.
Bak ne yapıyorum biliyor musun? Sen hazırlarken ben bunu şöyle bırakayım. Şöyle bak hepsini buraya getireyim.
Kolay işte. Geri.
Kola verdim ben lan.
Oğlum bir tane daha ver yapsana.
Lan bir tane istemiyor. Sen çok biliyorsun.
Çok
Sen gerizekalısın. Bir de bak bir tane kola istemiş. Burada bir tane göstereyim.
Bak gösteriyorum bak. Al.
Ah.
Aa, yarım.
Oğlum ne diyorsun?
Arkadaşlar
<laughs> Aa, elektrikler gitti.
Atletim var. Can bana baksana. Atletim var Can bak.
Aa, bir atletim var lan. Bu ne diyor tamam. Eğitim tamam. Gururlu söyleyebilirim.
Hadi ben gidip kapatıp geliyorum. Açıp geliyorum.
Aranıyor. Bunun içine.
Ne yapacağım?
Çekil bakayım, çok büyümüş adam. Çık bakayım. Ya çıksana mısın? Çık bir çık.
Ya yap işte, aç de bitiyor.
Geldi. Açamıyorum bak. Sen çekilmediğin için. Lan. Aa, oyunu bug'a soktum. Buradan tavuk alabiliyorum. Aa, tavuk aldım.
Ya ne oluyor?
Aa, sen çıksana buradan. Bir çık.
Nasıl çıkacağım?
Oğlum sen ne? Oğlum sen ne? Ne diyor? Gururla söyleyebilirim. Lan ne yapacağız? Oyun bug girdi. Ne yapacağız onu?
Ben...
Sen bana bırak. Ben bunu tamamlarım.
Ya.
Ya. <laughs>
Ya çok basitmiş.
Lan <laughs> en saçma şey. Böyle ekranı böyle aşağı doğru böyle yan yan.
Bismillah ya.
İki tane sarmaşık, bir tane sade tavuklu.
Tamam. Sade tavuklu geliyor.
Al bakayım.
Şöyle göndereyim ben onu.
Gönder gelsin abi. Gönder. Hop. Selamünaleyküm Golden abi. Bunun adı, benim arkadaşımın adı Golden aslında. Roblox adı. İkimiz varız bu arada sonucunda. Böyle gösterebilirim. At bakayım bir tane daha. Coca Cola. Etkileşimde bulur. Bulur.
Kola verdin mi?
Verdim ve şimdi senin kafana bonk diye attım. Attım.
Verdim.
Verdin. Bir tane şimdi bir tane daha sarmaşık daha.
Tamam. Kardeşim bu kadar ne istedin ya?
Maydanoz alacağım ben. Maydanoz.
Maydanoz az kaldı gerçekten.
Maydanoz. Maydanoz getireyim ben sana. Maydanoz.
Maydanoz. Maydanoz.
Koydum.
Puf, attım.
Selamünaleyküm. Şimdi birazdan yine birisi gelir.
Kim geliyor? İkizlere aynı verecektik.
Aa, ben almıştım yani. Oğlum bu kim lan? Ha, senin arkadaşın mı bu? Bakayım benim arkadaşım mıymış?
Seni arkadaşım.
Bakacağım şimdi.
Sen arkadaşım.
Aa, benim arkadaşımmış. Ben arkadan...
Tamam, ne istiyor?
Ay bismillah, o kim?
Ne istiyor?
Arkada birisi yürüyor bismillah. Ne istiyoruz? Bir tane sarmaşık, bir tane Papa Coca Cola.
Kokopok.
Al.
Kola. Ben isterdim ona Papa Kosko'yu.
Oğlum sarmaşık ver almamışsın.
Aldım.
Şaka şaka.
Ne diyorsun lan? Gönder gelsin. Bay bay.
Tattım. Oğlum ben burada basket oynuyorum. Bak aldıklarımı şu masaya koyacağım, tamam mı?
Bismillah, ne oluyor lan?
Tamam mı Can?
Allah koru beni. Tamam. Bismillah. Telefonu bana onun hakkında bir şey anlattı. Dur ben sakın elleme, sakın elleme, hiçbir şey yapmam.
Numarayı arayacağız Can, dur. Ne yapacağım?
Arayamıyorum. Oğlum bug'a girdi oyun. Ya oyun bug'a girmiş ya. Ver bir tane yap gönder gitsin ya. Oyun bug'a girdi.
Ölüyorum. Kaybederiz.
Oğlum oyun bug'a girdi. Ne yapacağız?
Lan bekle dur, yapma hiçbir şey Can.
Oğlum hiçbir şey kalmadı. Bak orada bir şey göstermiyor. Aşağıdaki gururla söyleyebilirim diyor. Eğer kaybedersek sıfırdan başlayacağız videoyu durdurmak.
Can dur. Dur Can. Dur Can.
Hı.
Bir yere koy onu. Bir tane numara aramamız lazım.
Gitti. Yanlışlıkla gitti. Yere attı mı gitti. Şöyle yapacağız, dur bekle.
Geçti.
Adam mı gitti?
Canavar geliyor.
Oh gitti. Bir tane sarmaşıkla.
Kimin arkadaşı kim bu?
Benim arkadaşım galiba.
Adını alayım.
Bakayım. Bakıyorum. Evet. O bizim sınıftan yine birisinin eski karakteri bu.
İyi.
Evet. Eski karakteri bu. Yani eski hesabı. Bizim kanaldan birileri şey yapıyor. Biliyorsunuz Yiğit'i.
Uy aldım vazgeçtim.
Gitti lan direkt. Bismillahirrahmanirrahim.
Ben yapıp geliyorum.
Oğlum sen yapma, bu sefer de ben yapacağım.
Hayır.
Sen beni koru, tamam mı? Ben hiç yapmadım bak. Büyüdüğümde bilim insanı olacağım, aç şunu.
Açılmıyor.
Bismillah. Bismillah. Ana sakın içeri bakma. Öldük Anıl.
Oo.
Bismillahirrahmanirrahim.
Neden oldu söyleyeyim mi? Numara arayacaktık. Verme dedim işte o adama.
Arkadaşlar biz yine aynı yere geri dönüyoruz. Hemen geliyoruz. O zaman şimdi gelelim yine. Hadi. Dedim. Arkadaşlar geldik. Bu arkadaş ikimizin arkadaşı. Bu bizi dolandırdı.
Dolandırıcı siz sana vereceğim dedi.
<laughs> Bu dolandırıcı.
Bizden istiyor.
Evet. En son dün oynadığımızda istemişti.
Bizden kendisi vereceğim dedi. Bizden istiyor sonra. Tamam mı? Biz de ben oyundan çıktım. Bu aslında bizim takipçimiz.
Evet, bu bizim takipçimiz.
Bir tane daha sarmaşıklı. Bir de takipçi.
Oğlum birazcık sen de yap lan. İki tane sarmaşıktım ha.
Evet. Bir tane de ben şeyli yapacağım. Takip.
Ya kardeşim sen de artık yani bu kadar fazla yeme yani.
Oğlum herkes lan seninkini lan lan lan.
Benimkimi niye alıyor?
Oğlum benim ya bak yine. Geldi bir tane. Bir tane de tavuklu.
Bekle yapıyorum ben.
Tamam. Ama şey al sarmaşık.
Tamam. Koy. Sarıyorum ben.
İkimiz de sardık. Gönder gitsin Anıl.
Lan.
Gönder.
Lan. Lan nereye gitti?
<laughs> Burada burada.
Lan nerede?
Burada. Aldım.
Oğlum şu tuzlu açık bırakma ya.
Oğlum bırak zaten. Onlar çürüsün olsun işte. Kim gelecek bu sefer?
O adam gelince hiçbir şey vermeyecek. Tamam mı?
Benim için.
Sen geldin.
Aa ben geldim.
<laughs> Sen geldin. Sen geldin.
Kendim sipariş.
Sen geldin.
Box kola.
Acaba ben gelir miyim?
Oğlum ben geldim ben. Arkadan birisi Allahümme salli. Bu kim lan?
Ne istiyorsun?
Ben bir tane tavuklu istiyorum ya.
Sadece bir tane tavuklu.
Bir tane tavuklu istiyorum.
Sade tavuklu, tamam gönderiyorum sana.
Ben kendime kendim vereceğim. Al bakalım kendim. <laughs> Kendime kendim ver.
Ben gelmem inşallah yani, değil mi?
Yani gelmezsin yani. Bismillahirrahmanirrahim.
O adam geldi.
Bekle.
Geleceğim, hiçbir şey vermiyor.
Ona bir tane içecek vereceğim diyor bak. Ona bir tane içecek vereceğim.
Ona diyor.
Sanırım. Ben de sanırım yaptım.
Telefoncu diyor.
Yok verdim bir tane içecek gitti. Evet. Teşekkürler. Gitti. Yok yok kötü bir şey demedi. Teşekkürler dedi gitti. Aynı şeyler olmadı. Uçmadık. Aa sen geldin galiba. Bu senin eski karakterin değil mi lan?
Aa, eski karakterim. Van. Van'dan ara.
O da eski, Anıl'ın eski hesabı şurada. TS6167 değil. Bak şu en altta bu. Onun eski hesabı geldi.
Neymiş bu? Van, evet Van.
Sarmaşıklı bir tane tavuklu.
Ya kardeşim ver bir tane sarmaşıklı.
<laughs> Senin
Eski arkadaşım bu benim ya.
eski hesabın.
Eski hesabım. Ver eski hesabıma.
Sorma sayısı. Oğlum eski hesabı senin.
Eski hesabımı ver. Bir tane sarmaşıklı istiyormuş kardeş.
Eski hesap. Ne diyorsun lan?
Senin yüzün niye böyle geldi?
Oğlum sen yapmışsın.
Arkadan biri geldi.
Oğlum geçiyorlar lan. Böyle sapıklar falan geçiyor işte.
Sapıklar geldi.
Oğlum daha sen arkadan sen geçiyorsan sen sapık falan. Hadi git bakalım eski hesap.
Eski hesabı.
Bu arada bu hesap kullanılmıyor arkadaşlar ama geldi nasıl hesap.
Ben geldim. Ay yine oynuyoruz. Ya eski hesabım benim. Neden?
İki tane blok ol. Anıl sen de şey yap. Şeyleri hazırla. Al git biraz da sen bir şey hazırla ya.
Bir tanesi de ben geldim.
Ya Anıl her şeyi bana yaptırtıyorsun artık ya.
Ben bir tane daha tavuklu istiyorum. Ben de bir tavuklusunu yaptım.
Tavukluyu ben yapıyorum. Yaptım bile.
Ben de sarmışıklı istiyorum.
Koy. Bismillah. Oğlum kullanılmayan hesaba nasıl geliyor lan bu? Bu kullanılmıyor şu anda ya.
Benim eski hesabım geliyor. Ben onu silmiştim. O telefondaki hesabım.
Yok. Hayır hala hesabın şeyidir ya.
Oğlum ben geleyim, ben
Bismillah. Bu sırada sen gelirsin.
geleyim.
O sırada sen gelirsin. Lan gel artık ha. Bismillah bismillah. Şimdi gel.
İkinci gece.
Korkunçlaşıyor. Korkunç.
Korkunçluk geldi artık birazcıktan. Aa, arkadaşım geldi. Ne istiyor söyle. Ne geldi? Domates. Bakayım sen ne istiyorsun?
Oğlum sen değil misin lan?
Sarmaşıklı istiyor.
Evet. Al.
Bir tane de kakao. Sarmaşıklı istiyor Can.
Ha?
Bir tane tavuklu istiyor. Ben tavuklu yapıyorum.
Ben de tavuklu. Ben de sarmaşıklı yapayım bari.
Tamam.
Ben yaptım o şeyi.
Niye?
Sarmaşıksız yaptım.
Ya Can ya.
Sen de sarmaşıklıyı yap.
Hayır yapmayacağım. Tavukluyu ben yapacağım canım. Yapma.
Ne yapıyorsun?
Ben geldim.
Domates aldım senin yüzünden.
Aa benim üstüme benim üstüme onun üstü aynı.
Ama maydanoz getir. Maydanoz bitti.
Git kendin ol.
O maydanoz bitti.
Vosora vosora vosora. Alacağım bak o not geldi.
Lan. Lan sarmaşıklı verdim.
Ne?
Sarmaşıklı verdim kabul etmedi lan. Yanlış yaptın dedi. O sarmaşıklı işte. Maydanoz Ya bitti al getir artık şunu. Koy. Sonunda.
Var ya senin bir neyse.
Ne diyorsun ya?
Ya bir kamerayı açsak mı acaba?
Yok. Olmadı. Lan yanlış diyor. Sarmaşıklı diyor.
Sadece sarmaşıklı dene bir.
Tamam ne?
Sonra gidersin al ya. Gel ama oraya. Gel ama. Bak bu sefer kabul etmezse gideceğim oraya. Ha.
Bismillahirrahmanirrahim. Ara lan birisini. Hoppa. Bana hayır lan.
Geliyorum geliyorum.
Hayırdır lan? Sarmaşıklı işte. Bir tane içecek vereyim, dur bakayım.
Dövdüm biraz. Gördün değil mi beni?
Oğlum git numarayı ara. Oğlum sarmaşık sarmaşık diyor. Oğlum bir sürü sarmaşık yap. Dur bir sürü sarmaşık yapacağım. Sonra önüne dizeceğim. Bak hep önüne dizeceğim, dur. Hep bir sürü sarmaşık yapacağım, önüne dizeceğim. No. Kardeş bacı. Heh. Kardeşim tanıtıma başladı. Birisine tanıtım yapıyor. Bak abi iki tane yaptım. Anıl bir tanesini sen eline al. Bismillah. Lan ne istiyor ya? Ne istiyorsun? Dur bekle. Biz bunu çözüp geliyoruz arkadaşlar hemen. Arkadaşlar oyun bana girdi. Sarmaşık deyince bazen domates de diyebiliyormuş. Ama o domatesi koyduğu için. Sarmaşık domates. Lan fırlat. Ne istiyor? Ha, biraz da sen hazırla ya.
Sarmaşıkla.
Sen anlayabiliyorsun, sen hazırla.
Yok ben gidiyorum.
Ya Anıl.
Şimdi alayım.
Tavuk yok. Bir tane dur.
Bunu arayayım.
Ne yapacaktı işi var? Her şeyi bana yaptırıyor, görüyorsunuz değil mi lan oğlum?
Abi yüzüne senin bir domates atarım. Bekle, yüzü bir kırmızı oldu. Bir tane de yeşillik olsun. Lan
Bismillah.
arkaya meyveleri koy atıyorum.
Bak ama yine senin yüzünden yine bak yapıyorum. Eğer bug'a girirse. Sen bu domatesi nereden aldın lan?
Sen mi? Şurada var işte, yüzüne atayım mı seni?
Alma. O yüzden domates alma diyoruz.
Domatesi senin bir götüne gitti yemin ederim.
Domates değilsiniz domates. Bismillah. Lan yanlış. Ama bak domatesi gördüm bak, bunun hepsini al. Bak şimdi bitir. Bitir. İçindekileri bitir. Bitirdin mi?
Bitmedi daha.
Bitir.
Bitti.
Nerede diye şimdi bir tane ver. Bunu uzaya yolla Anıl diye. Diğerlerini uzaya yolla. Diğerlerini uzaya yolla. Onlar bug'a soktu oyunu.
Onları geberteceğim.
Görürsün etraf.
Oha, kaç tane var?
Saat. Bismillah.
Ben yapıp geliyorum şimdi.
İyi, ben de geleceğim. Korktum ben. İyi. İyi, korktum ben. İyi.
O ne?
İyi. İyi, korktum ben. İyi. Aa, ağaçlar. Bismillah, bu ne lan?
Lan?
Ne oldu?
Yaptım.
İlk ondan erkek gibi adamlar erkek ondan. Heh. Bekle bekle, bana bırak. Ben bunu biliyorum ne yapacağımı. Abla ne istiyorsun?
4 0 23.
Biliyorum bunu, biliyorum dur. Ben ne olduğunu biliyorum, ben anladım. Ben ne olduğunu buldum, biliyorum oğlum. Biliyorum ne olduğunu biliyorum ben. Arama arama arama. Çık ama sonra arayacaksın. Geldiğinde arayacaksın. Nasıl çıkacaksın şimdi buradan?
Tabii ki de.
Sıfırlamak yok. Allah belanı seni. Bekle. Adam gelene kadar sen orada duracaksın. Tavuk mayonez.
Yemin et. Ya.
Al domates.
Yeter.
Düzeldi bu arada.
Ne?
Artık şey geliyor. Tavuk mayonez falan diyor artık. Lan bakarsın.
Sakallı bir adam. Keltoş.
Sen numarayı hazırlama arama, tamam mı? Mayonez. Bismillah. Al bakalım. Koy.
Mesajımı oku.
Ne atmış bakalım. Hiçbir şey yapmamış. Attığı şey bana gelmiş.
Bu ne?
Yok kola iki tane var. Oğlum arkadan bir bilinmeyen bir adam izliyorlar.
Ya bir de bunu silemiyorum. Yanlış aradım.
Hayır onu yazmayacaksın. Onu yaz. Şurada numarayı yazacaksın.
Bir tane var.
Please hang up and try again.
He.
Verdik.
Bu kadar basit.
<laughs> Adam modemi getiriyor.
Bu kadar basit yani.
Ama bir tane tavuklu yap.
Yapma canım.
İyi tamam.
Kurtuldum. Oh!
Bir tane tavuklu yap hadi. Gelmişsin bari.
Keşke gelmez.
Ben Yok. At. Şimdi o adam gelecek. %100. %100. Kim arayacak sen ara. Bak kalırsan sen ararsın.
Bu adam mı?
Bir dakika dur bekle bu. Bu senin böyle bir arkadaşın var mı? Bak bakayım.
Bekle sen de bak.
Benim var galiba.
Bak bir.
O galiba evet. Dur bakayım. R Roblox şey başı değil mi? Roblox başlı mı? Ha evet, bunu boş ver. Ne istiyor bu? Gerçek.
Adı ne bunun?
Tamam bu doğru doğru. Bu şey sakal falan adam değil ya. Ne istiyor?
Tavuklu, maydanozlu, domatesli.
Ama getir bakayım bir tane şeyle.
Domates.
Domates getir bakayım. Tavuk var.
Yerde var, yerde.
Nerede bakayım?
Şurada var.
Alıyorum dur. Sen yine de getir yine domates.
Ben de stokları yenileyim.
Stokları nasıl yeniliyor? He şey olarak.
Lan!
Bismillah. Sakın ölme inşallah. Bak %100 adam gelecek şimdi. Bu adamı tanımadık. Galiba artık sadece ama bu adam ara git ara.
Mind your own business.
Hangisini arıyor?
Just shut up and work.
Hangisini?
O 4 0 falan.
4 0
23. Bismillahirrahmanirrahim. Kasasına bismillahirrahmanirrahim. Kayboldu. Aa oyunun sesini kız. Oğlum adam kayboldu lan.
Tabii.
Anıl.
Oynamıyor.
Arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadar. Gerçekten çok korktum. Ama galiba artık biz de oynayamayacak kaldık. Ah. Ah. Görüşürüz. Tamam. Arkadaşlar görüşürüz. Vallahi bu korku oyunu biraz zorladı ama. Neyse hadi. Geronimo da o. Neyse Geronimo.